Hasan Alp bu ne?
Ha?
Ne almış oğlum baban? Bakayım.
Bakın.
Evet hadi çıkartalım anneciğim. Hadi çıkart bakalım onun içinden. Aa bakalım. Bakalım. Ne güzel bak rakamlar var oğlum. Şimdi onu yere yapacağız Hasan Alp. Tamam mı? Hadi onun jiletini bir açalım. Evet jiletinden açtık rakamlarımızı. Şimdi yere dizelim hadi oğlum. Hadi yere dizelim anneciğim.
Ya ama sen geliyor bu hep.
Heh. Tamam ben Sena'yı alacağım şimdi. Sen yere diz hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <clears throat>
Nasıl gidiyoruz bunları?
Nasıl diziyoruz? Birden başlayacağız şimdi Hasan Alp. Bir hangisiydi oğlum? Biri bana bulabilir misin?
Bir bir.
Evet. Biri bana bulabilir misin oğlum? En altta. En altta bir. Ha evet. En altta anneciğim. En alttakini bul. Evet. Bak onun da altına. O iki. Yeşil olan bir.
Ya sana geliyor. Ya.
Evet arkadaşlar. Rakamlarımız tamam. Gördüğünüz gibi oğlumla dizdik. 9'a kadar olan rakamları Hasan Alp'le dizdik. Şimdi Hasan Alp seksek oynamak istedi.
Aa, sesin kızım.
Oynayacak mısın oğlum seksek?
Evet.
Tamam hadi gel bakalım. Biliyor musun nasıl oynayacaksın?
Nasıl oynadığını
Nasıl oynanıyordu oğlum? Hadi geç bakalım oraya. Allah taşımız da çok büyükmüş. <laughs> Biraz daha yavaş at. Biraz daha yerden at oğlum. Allah. Oğlum o çok büyük bir taş ya. Küçük olanını getir. Evet at oğlum hadi. Hasan biraz yavaş at. Heh. Aha 6'ya geldi. Hadi bakalım nasıl oynanıyordu? <laughs> Hayır 6'ya basmamaya çalışacaksın oğlum. 6'ya basmamaya. Sena! Bay bay kızım. <laughs>